Size selam arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi PUBG'de girelim, oynayalım. Bunun sesi nereden kapalıyor? Arkadaşlar ses efektleri, dur. Müzik. Tamam. Kapattım arkadaşlar müziği. Durun, şunu da kapatayım. Nereye tıklamıştım? Kontroller değil. Buna 4x tak. Tamam. Buna şunu yap. Bu neyse yapalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi oyunumuza girelim. Hangi mod oynayalım? Bize bağlı. VS atalım, gelin bir. O açılana kadar şunları yapalım. Şimdi 3. Hadi be, 2 geldi. İyidir. İyidir. Bir şey olmaz. Şimdi girsin oyunumuza. Oynayalım. Dürüm artı otobüs. Dürümpüs. <laughs> Şimdi gelsin PUBG'ye bakalım. VS'de iyi oynayacağız mı oynayamayacağız mı ona göre hadi. Ya silahlı moda mı geçtik? Neyse bir şey olmaz onlarda. Bak böyle ateş ediyor salaklar. Bak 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 bak, delik deşik ettim onu. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bu oyunu kazanalım. Hadi dalalım. Allah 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 Allah, geliyoruz geliyoruz dalmaya. Hay hay hay. Lan kaysene. Aleyküm selam, hayırlı işler. Hayırlı aldım. Lan kim öldürdü beni? Adam da hileye bak. Duvardan mı vurdu lan beni? Şimdi geliyoruz. Allah. Gel lan buraya. Aa, seni kötü sandım ben. Arkadaşlar durun. Dalmaya geliyor. Girdik, gireceğiz. Aldım arkadaşlar. Onu da aldım. Çok iyi, çok iyiyim. Geber. Hadi be.
Killing spree for the red team.
Biz kaçız? 300 müyüz? Onlar 5 numara oldu lan. Dürümpüsler gelin lan buraya. Oha, adam tek attı lan. Neyden tek attı? AK. Gelin lan buraya. Hepinizin içinizden geçeceğim. Aldım. Oo, iki tane birden alsaydım iyi olurdu arkadaşlar. Onlar 6, biz de 6'yız. Lan ne oluyor? Tepeme kim geçti? Ya mermi bitti. Ya of.
Aldık mı? Aldık. Ulan baskına gelmişler. Şuradaki adam elini öldür. Aha oradaki adam mı? Sıkmış beni. Beyler dalın. Dalın. Neredesin? Aldım. <laughs> Karışmayın oğlum bana. Aklınızı alırım. Beyler. Hadi şunları alalım. Oha adamla hileye bak. Nasıl vurdu beni öyle? Durun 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 durun. Aşağı kim sıkıyor lan? O be nereden geldi lan o? Tamam öldürdüm. Beyler. Aldım aldım, orada adam var. Şurada. Geliyor. Gelsin aklını alacağım. Gel.
Killing spree for the red team.
Beyler bakın orada orada orada. Oha adamlar nereden geldi lan hepsi? Lan gelin lan buraya.
Killing spree for the red team.
İşiniz bitti lan.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Beyler dalıyorum. Beyler kaçın. Kaçın. Kar mı lan bu? Evet. Ya öldüm ya. Orada adam. Orada orada. Hoppala cuppala bu 1 7. Adam oradan atlayacak. Atlamadı. Oğlum ya öldüremiyorum ben bundan. Dürüm püs. Bu bir. Dürüm püs bu da iki. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, alacağım seni. Ya ölmüyor arkadaşlar bu. Eller alıyoruz, hazır mıyız? Hadi güle güle. Aldım aldım. AMM. Çok mermi yedim.
Marked a location.
Salak.
<laughs> Aldık mı? Beyler hadi alalım ya. Hadi. Aldım. 350. Beyler hadi alalım, 17'yiz. Bunlar da 17. Hayır. Almalıyız bu maçı. Arkadaşlar işte bu, aldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bu. Kazandık. Yes yes. Arkadaşlar efsane kazandık ha. Çok kötüydü maç. Bir daha vs atalım ama bu sefer silah modunda oynamayacağım. Takım ölüm maçına gireceğim. Tekrar tamam. Şimdi girelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız daha iyi videolar gelir. İstediğiniz öneri verseniz yazın. Yazınız oyunlar. Dürümpüs. Dürümpüs diye. Ve 39 levelmiş. 21, 11, 19. Bizim taraf bunlar sayarım. 7, 35, 19, 35. Demek ki bu taraf en güçlü. Bu taraf da zayıf. Ben 21 levelim. Arkadaşlar 55 levelim. O hesap gitti. Kapandı. Arkadaşlar ben bununla oynuyorum. Sormayın. Efsane. Buraya geliyorum arkadaşlar. Eğiliyorum burada. Şot diyor. Kafalarından indiriyor. Ben bazen de ölüyor. Böyle uçabiliriz. Ana uçamadım. Hadi başlasın oyun. Hadi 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 açıl. Açıl başla. Yardırın yardırın yardırın. Allah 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 Allah. Tamam tamam çok iyi. Kay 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 kay. Tamam kaydık. Şimdi eğilelim, yatmayalım, boş verin. Yatalım ya da. Bakın orada adam var. Dürümpüsün kafası göründü, bu bir. Bu da dürümpüs 2. Bu da dürümpüs 3. <laughs> Dürümpüs 2 vurduk. Uf arkadaşlar fena canım gitti, sol kalmayalım. Şurada kafa indirip bilsem tüh. Arkadaşlar efsane oynamıyoruz mu? Biz onuz, onlar 4. Ya nerede oğlum, adamlar yok.
Arkadaşlar dürümpüz bir bir. Dürümpüz bu da iki. Hadi kaç mermi de ölüyorsun oğlum. Arkadaşlar onun kafayı gördüm ben. Aldım. Sen de aldım. Oğlum dibinde adam var. Salak. Bunu kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Maç attıktan sonra videoyu bitiriyorum. Ondan sonra 5 dakika 4 dakika mı ne Minecraft atarım. Ya da yarın atayım Minecraft'ı. Arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan? Daha yeni hile oldu orada. Kaydım oraya geçtim. <laughs> Oha bir daha deneyelim. Arkadaşlar bir daha deneyelim. Kay kay kay. Hop. Tüh geçemedim. İsterseniz daramaya geçelim. Canı sıkılmıştır onda. Daramalıya geçiyordum. Neyse şimdi geçelim. Gel şuna tamam.
Killing spree for the
Geçtik. Biz 23'üz onlar 14. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar buradan girip onu trolleyeceğim. Troll. Şimdi eğil eğil eğil. Eğil eğil tamam tamam. Allah orada adamlar. Odama bak. Oha. Şimdi arkadaşlar dalalım direkt. Allah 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 Allah. Gelin lan buraya. Oğlum arkamdan kim çıkıyor ya? Lan öleceğim lan öleceğim. Hadi beyler dalalım bu sefer. Bomba attı. Eğil eğil. Eğil. Kanki aleyküm selam. Geberir misin? Tüm mermilerim nereye gitti ya? Allah sen miydin kanki? Dalalım. Mermi doldur doldur. 100 mermim kaldı. 60 oldu. Oha öldürdü ya adam ya. Ben onu önce ateş ettim. O bana nasıl çabuk ateş ediyor. Beyler ben burada yatayım tamam mı? Pusuda duruyorum. Oha adamda hileye bak dedim. Almadım. Hihi. Ne oluyor lan? Ses geliyor, ayak sesi. Şurada adam. Aldım. Şurada adam. Alabilir miyim? Adam şurada. Aldım. Adam şurada. Aldım. Üf, efsane oluyorum arkadaşlar hepsini. Şimdi arkadaşlar şuraya geçeceğim. Zıpla zıpla. Aleyküm selam. Allah bir tane mermim varmış. Aleyküm selam. Havada alırım seni. Aleyküm selam. Kanki dal Allah.
İşte ben burada saklanıp bunu aldım. Kazandık işte bu. Arkadaşlar abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Videomuz bu kadar. Bay bay. Güle güle.